Yapıyoruz.
Tamam, bulamayınca gidip evde tırnaklarını mı yedin? Yani mutlaka bir şey bulmalıyım anne falan filan diye.
Hayır.
Ha.
Sadece ben daha karamsar bir insandım. Öyle o halden çıkmaya başladım. Ve bu iş belki de bu işin öncesinde başladı. Bu işle birlikte tamam oldum.
Okey. Paranormal aktiviteden normal aktivitelere geçtik ve artık normal yürüyoruz.
Evet. Hayır. Normale geçemedim. Ben hiç normal olmadım.
Geçemedim. Hala uykunda yükseliyor musun yataktan?
Şimdi hiç oralara girmeyelim. <laughs>
Kafanı böyle 360 döndürebiliyor musun? Döndür bakayım.
Hiç oralara girmeyelim.
Girmeyelim diyorsun. Var mıdır sende de öyle şeyler?
Yok. Vallahi yok.
Şükürler olsun yok.
Ama en azından altılı oynarım falan diyecektin abi. Ya bilsek zaten köşeye dönerdik de yani. Özellikle biz erkek çocukları için böyle şeyler gelenler, böyle sağlı sollu gelenler bayağı işe yarıyor bahislerde falan ama bahis oynamayın. Kumar sağlığa son derece zararlı.
Ama iş o sezonluk ya da hangi mevsimle alakalı bir şey söyleyebilirim. Bence hani şu mevsim bu mevsim değil de keşke önünü arkasını görebilsek başlayan işlerin. Çünkü oyuncular haricinde arkada da bir sürü çalışan